Sinüs teoremi yaptığımıza göre, yani sinüs toplam fark formülünü yaptığımıza göre şimdi sıra geldi kosinüse. Bunun ispatını da nereden yapacağız? E, bildiğimizi okuyacağız. Tabii ki sinüsten yola çıkıp devam edeceğiz. Öncelikle ben sinüsün formülünü zaten biliyordum ya. Şimdi sinüs A artı B'yi nasıl biliyorsam o zaman burada kosa geçmek için hemen doksana tamamlayayım. doksan eksi A eksi B dediğimde aslında bu sinüs doksan eksi A artı B'yi bana verecek ki zaten bunun da ne olduğunu biliyorum. Kosinüs A artı B. Hadi bakalım şimdi sinüsten tekrar yola çıkalım. Burada ben buradaki açıyı birinci açı, buradaki ikinci açı olarak aldığımda şimdi sinüste ne yapıyorduk? Sindim, koştum, koştum, sinerek bitirdim. O zaman burası neye eşit olacak? Sinüs doksan eksi A çarpı koştum B. Aradaki işaretimle eksi. Eksiyi korudu. Sonra koştum doksan eksi A ve sinerek bitirdim. Burası da oldu sin B. Şimdi bak bakalım buraya, sen bunun ne olduğunu biliyorsun. Kosinüs A. Hemen geldim yerine yazdım. Çarpı kosinüs B zaten burası. Eksi diyelim, burası ne? Sinüs A'ya eşit. Çarpı dedim, sinüs B geldi. Al sana bak, bunun da ispatını yapmış olduk. Aynı mantıkla B yerine eksi B'yi koyduğunda işte bu sefer formülüm arası artıya dönüşecek. Yani ikinci formülü elde edeceğim. Şimdi formülümüzü yazdık. İspatını yaptık. Şimdi kafada şifreleyelim. Kos dediğimde ne yapacaksın? Koş, koş, koş. Sonra sinsin. Yani koşarak başlayacaksın, sinerek bitireceksin. Sinde ne yapıyorduk? Siniyorduk, koşuyorduk, koşuyorduk, sinerek bitiriyorduk. İşte kosinüste koş koş dedik, sin sin dedik, sinerek bitirdik. Dikkat et, ismi çok güzel, düzenli düzenli gidiyor ya. İşaret düzensiz, bu artıysa ortası eksi, ortası eksi ise işte burasının artı olduğunu biliyorum. Kafada bence şifreledik. Hemen geçelim birinci kılavuz soruya. Şimdi ben üçgenlerden neleri biliyorum? otuz, altmış, kırk beş değil mi? Şimdi mesela yetmiş beş derecelik bir dik üçgenin ben kenarlarıyla açılar arasındaki bağıntıyı bilmiyorum. Ama dikkat et, burada böyle sonu beşli bir şey gördüm. Mesela yetmiş beş, yüz beş, on beş. Aa, o zaman bildiğimden yola çıkarım derim. kırk beşten yola çıkar giderim. He, bildiğimden işte bilmediğime ulaşırım. Yani yetmiş beşi bilmem ama ben yetmiş beş yerine görüntüyü değiştirip kırk beş artı otuz derim. E artık ben bunu buna tık tık dağıtabiliyorum. Koş koş diye başladım. Çarpı kosinüs otuz. Aradaki işaret değişti. Sin kırk beş çarpı sinüs otuz dedim. Şimdi e sen kos kırk beşin ne olduğunu biliyorsun. bir bölü kök iki. Yani kök iki bölü iki. Kos otuz neye eşit? Kök üç bölü ikiye. Eksi dedim. Bu da yine kök iki bölü iki. E sin otuz da bir bölü iki. Yani kök altı bölü dört eksi kök iki bölü dört. İşte cevabın kök altı eksi kök iki bölü dört oldu. Ezberleyecek misin? Tabii ki hayır. Karşına çıkar mı?
E çok da çıkmaz ama işte burada tanıdığın açılardan faydalanarak yola çıkmayı bileceğiz. Şimdi bakalım kos çarpı kos verilmiş, sin çarpı sin verilmiş ya. Buradaki ifadenin değeri sorulmuş. Öncelikle yukarıda da kare var, aşağıda da. Ben hemen şunu şuradan silerim. Bunun şöyle tam olarak karesi derim. Şimdi artık içeride x, y'yi münferit olarak biliyorsam x artı y'nin orada ne işi var? Hemen şunu bir açarsam yukarıda dağıttım. Koş koş dedim. Aradaki işaret burada artıysa değiştirdim. Sin x çarpı sin y dedim. İndim aşağıya, bu da aynısının kos kos dedim. Eksi ise artı olacak. Sin x çarpı sin y olacak. İşte bunun neyini al dedi bize? Karesini al dedi. Şimdi yukarıya çıktığımda mis, ben zaten burayı biliyorum. Bu bir bölü dört eksi, e burayı da biliyorum bir bölü beş. İndim aşağıya, bu da aslında aynısının neymiş? Artılısı. Şimdi geriye kaldı artık rasyonel sayılarda toplama çıkarma. beş eksi dörtten yukarısı bir bölü yirmi. Aşağıda dört artı beşten dokuz bölü yirmi geldi. Şunlar bir gitsin. bir bölü dokuz. Dikkat! Bir de burada karesi vardı. Karesini aldığımda cevabım bir bölü seksen bir olsun. Geçelim üçüncü soruya. A B C üçgeninde diye başlayan bir trigonometri sorusunda lütfen sana niye onun üçgen olduğunu veriyor? Çünkü sen bir üçgenin iç açılar toplamının kaç olduğunu biliyorsun? yüz seksen. Yemeden içmeden ben hemen şunu unutmamak için, kullanmayı unutmamak için bir yazarım. A'nın işte sinüsü varsa bu ne demek? A ile ilgili üçgeniyle ilgili fikir sahibisin. E, B'nin de sinüs değeri varsa bunun üçgeniyle de ilgili fikir sahibisin. E, C'yi bilmiyorsun. E, bilme, cos C'yi mi soruyor? A'yı B'yi bildiğine göre artık sen buradan C'yi çekersen e bunları tık diye sağa attığımda bu ne olur? yüz seksen eksi A artı B olur. Şimdi C'nin neyini istiyorsun? Kosinüsünü. E artık her iki tarafın kosinüsünü aldığında şimdi birinci bölge indirge bir, iki, üç yaparsam yüz seksenden geri geldim. Kosinüs burada negatif. yüz seksende ismini korudum kosinüs. E burası da oldu A artı B. Heh, ben şimdi cos C'yi bulacağım ama A B'yi biliyorum ya, ona A B'ye bağlı şekilde ifade ettim. Hemen şu eksiği bir bırakalım. Bu ne olacak? Cos A çarpı cos B artı ise eksi sin A çarpı sin B. Şimdi hadi bakalım buradan artık yola çıkalım. Önce sin A'nın burada zaten ne olduğunu biliyorum. üç bölü beş. E artık alıştık hemen yani üç dört beş üçgene. O zaman hiç çizmeden cos A'nın yerine dört bölü beşimi yazdım. Sin B'ye bakıyorum. Burada ne verilmiş? on iki bölü on üç. E o zaman cos B'de beş on iki on üç üçgeni var ya, beş bölü on üç olacak. Arada da eksi, önünde de bir eksi var. Şimdi bundan sonra hesap kitap. Ne oldu burası? yirmi bölü altmış beş. Eksi dedim. otuz altı bölü altmış beş. Yani eksi on altı bölü altmış beş ki önünde de bir eksi olduğu için gördüğün gibi cevabım geldi. Sakın ha, madem sana bir üçgen diyor, iç açılar toplamı yüz seksen zaten, ne yapacağız başka? Geçtik dörde. Şimdi yukarıya baktım, koştu koştu sindi sindi. Açılar aynı mı? Evet. O zaman hemen burada bir kosinüs açılımı olduğunu yakaladık. Koş koş sinsin. Önce kosumu yazdım. Açılarım seksen ve yirmi. Ortaları ters işaretli, dolayısıyla yukarısı kos altmış oldu. Ki sen onun ne olduğunu biliyorsun. Sin otuz yani bir bölü iki. İndim aşağıya on otuz beş on otuz beş. Ah, burada da bir açılım var.
Bakıyorum nasıl bir şifreleme? Kos kos sin sin. E o zaman burası da yine kos açılımı. Açılarım on ve otuz beş. Ortası eksi ise burası ortaları ters artı olacak. Dolayısıyla kosinüs kırk beş o nedir? Kök iki bölü iki. Şu ikiler gitti. Gördüğün gibi sorumun cevabı da elde edilmiş oldu. Bu kadar basit. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüze, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Şimdi geçtik birinci soruya. Buna benzer soru iki tane bir önceki dersimizde de sinde de yapmıştık. Şimdi sana yukarıda bunların toplamlı toplamlı bir şeyleri verilmiş. Ama ben x'i bilemem, y'yi bilemem. Dolayısıyla x eksi y'yi bilemediğim için içeriye dağıtıyorum. Kosinüs x eksi y derken sen benden cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y'yi istiyorsun. Yine baktın gördün diyor ki yukarıda verilenleri çarpım şekline getir. E ne yapacağız? Tabii ki biliyorsun artık. Her iki tarafın tık tık karelerini alacağız. Şimdi artık yukarıda kare aldığımda cos kare x artı çarpımlarının iki katı dedim. Artı ikincinin karesi dedim. Yani cos kare y eşittir dokuz bölü dört. İndim aşağıya, burada da yine tam kareyi alıyorum. Burası ne oldu? Sin kare x artı iki sin cos. Cos olur mu? İkincisi cos değil ki burada. Hemen şunu bir silip düzeltiyorum. Buradan ne geldi? Çarpı sin y artı ikincinin karesi de sin kare y oldu. E tabii ki bunun da karesini alacağız. Buradan ne geldi? yirmi beş bölü on altı. Şimdi sin kare kos kare. Hemen diyor ki soru bana, beni taraf tarafa topla. Bak buradan ne geldiğini biliyorum. bir. Buradan ne geldi? bir. Oldu sana iki. E burayı da ortak olan iki çarpanın parantezine alırsam e artık bir daha uzun uzun yazmıyorum. Kos kos sin sin. E dolayısıyla bu bana direkt kos x eksi y'yi verecek. İşte bunları da tabii ki taraf tarafa toplayacağım. Şu okunmuyor. Şöyle yazalım. Payda eşitlediğimde dört ile genişletirsem bunu on altı otuz altı. Hemen şunları topladım. elli altmış bir. Yani burası oldu altmış bir bölü on altı. E şimdi gönder ikiyi sağ tarafa eksi olarak. iki tane kosinüs x eksi y. Neye eşit geldi? Burası ne olacak? otuz iki. O zaman altmış ikiden otuz ikiyi çıkartırsak bir de şu işlemleri yapabilsem yirmi dokuz bölü on altı. ikiyi de sağ bölüm olarak geçirdiğimde cevabım yirmi dokuz bölü otuz ikiye eşit olarak bulunmuş. Yani A şıkkında gelmiş. Hadi bakalım üçüncü sorumuza. Heh, şimdi mesela böyle bir soruyu aslında seni iki farklı şekilde çözebiliriz biliyor musun? Şimdi sinüs teta'yı sormuş ya. İlk bakış açım şu olsun. Ben teta'yı şurada elde ediyorum ya. Birinci yol diyelim. Mesela ilk bu soruyu gördüğümde aklıma bu da gelebilir neticede. Buranın kaç olduğunu biliyorum, dört. Buranın kaç? üç. Burası kaç? beş. Şimdi burayı çekersem bir bir kök iki olur. Aynı şekilde şunu bir devam ettirirsem aslında teta'yı içinde barındıran üçgenin üç kenarıyla ilgili de fikir sahibi olurum. E üç kenar bir açı. Hadi bakalım nereden gidersin? Kos teoreminden. O zaman burası da üç dört olduğuna göre beş olur. He, bak şimdi şu üçgene hele bir.
Bak elinde şöyle mis gibi bir üçgen oldu. beş, kök iki, beş. Üç kenar bir açı varsa kos teoremini kullanırım. Hocam sin teta'yı soruyor. E sorsun. E sen kosunu bul da sinüsünü zaten bulursun yani. O zaman teta'nın karşısındaki kenarın karesiyle başlarım. iki dedim eşittir. beşin karesi artı beşin karesi. Eksi iki çarpı beş çarpı beş çarpı kos teta ile bitireceğim. Burası oldu elli. Attım sağa kırk sekiz eşittir. Burası ne olacak? elli tane kos teta. Hemen şöyle bir sadeleştirirsek yirmi dört bölü yirmi beş. E çiz üçgeni kosinüsünü bulduysan artık yirmi dört, yirmi beş, e yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni vardı. Sinüs de buradan karşı bölü hip yedi bölü yirmi beş olarak geldi. Şimdi burada daha önceki derslerimize bağladık. Hemen şunu bir silelim. E bir de gel bakalım, madem biz toplam fark yaptık, e belki de bunu değil de onu görecektin. Yani yeter ki gidecek bir yolun olsun. Sakın durma, yoluna yürü git. Şimdi o zaman ikinci bakış açım ne olsun? Ben teta'yı bir dik üçgen içerisinde elde etmek istiyorum ama yok, değil mi? Elde edemedim. Pekala yanı, evet, x dersem x dik üçgen içerisinde, bak mis gibi. Burası üç, burası dört. Pekala buraya y dersem, e şunu şöyle tamamladığımda e gördüğün gibi burası üç, burası dört. Bu da mis gibi bir dik üçgen içerisinde. E hatta bakar mısın, x'in de y'nin de karşısı aynı. Dolayısıyla hatta ben bunların eş üçgenler olduğunu da söylerim. Yani aslında ben buraya da x diyebilirmişim. E, ama neyse, hadi x demeyelim de soru böyle yarım açıya doğru gitmesin. Gel bakalım buraya y diyelim. Şimdi ben teta'nın dik üçgen içerisinde olmadığını gördüm ama yanını yamacını dik üçgenlerde elde ediyorsam daha ne olsun. Hemen dedim ki x, y, teta toplamının doksan olduğunu biliyorum. Bunu aldım sağ tarafa attım. Yani bildiğimden yola gitmeye çalışacağım. Teta eşittir doksan eksi x artı y oldu. Şimdi ne istiyorsun? Sinüs. Her tarafın artık sinüsünü aldığında sinüs teta cos x artı y'ye eşit oldu. E ben bunu tanıyorum. Ne diyeceğim? Cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y. E hadi bakalım gel yerleştirelim. Buradan cos x. Burası beş, burası beş. E o zaman ne olacak? dört bölü beş çarpı cos y. E bak buradaki dik üçgene, o da dört bölü beş geldi. Eksi sin x karşı bölü hip üç bölü beş. Sin y de yine üç bölü beş. Heh, gördün mü? Aynı cevaba ulaştın. on altı bölü yirmi beş eksi dokuz bölü yirmi beş. Sen yeter ki doğru yoldan git. Nereden gidersen git. Her yol mübah. Şimdi işte ikinci çözümü de bitirdik. Bakalım dörde. Elimde böyle çemberler var. Bir kere önce yine sana böyle bir çıkarım. Böyle bir şeyi nerede görürsen gör. Soru senden ne ister biliyor musun? İster trigonometri olsun, ister geometri olsun. Şöyle birbirine dıştan teğet iki tane çember varsa, eğer bunun yarıçaplarından bahsediyorsa çember olması kafi değil. Yarıçaplarını vermediyse ne işim olur?
Ama yarıçaplarını verdiyse soru sana ne der biliyor musun? Bunların merkezlerini birleştir. Çünkü bunlar birbirine teğet olduğu noktadan dümdüz geçmek zorunda der. Veya işte buradaki sorumdaki gibi bu çemberleri birbirine şöyle içten teğette verebilir. Yarıçaplardan bahsediyorsa sakın durma, ne yap? Hemen bunun merkezi, bunun merkezi, merkezleri birleştir, burada kalma. Bu merkezler bunların birbirine değdiği yere kadar böyle dümdüz gider. Şimdi o zaman ben burada ikinci görseli görüyorum ve yarıçaplardan bahsetmiş. A B çaplı yarım çemberin yarıçapı diyor. O'nun yarıçapının üç katı diyor. O zaman ben küçüğünkine R dersem büyüğünki üç R. E bunlar birbirine içten teğet. Hiç durmam. Soru bana şunu yap diyor bak. Merkezini önce belirledim. Merkezleri birleştir ve işte buradaki gibi git gidebildiğin yere tık diye gittim. Heh, şimdi burası R. E, büyük olanınki üç R mi? Madem öyle dedim buraya ne kaldı? iki R. Sen bunu zaten biliyorsun. Çember var. Teğet merkezden tık diye yarıçapı çizdiğimde dik. E, o zaman O'dan F'ye birleştir diyor. Yani bunu soru bana hiç ne olduğunu bilmeden, ne trigonometri sorusuymuş, geometriymiş, ne olursa olsun yap diyor. Hemen bir ben de denilenlerini yapıyorum. Burası oldu mu R? Heh, şimdi R'ye iki R tanıdık geldi mi? bire iki oran var. Madem öyle dedim bu otuz altmış doksan üçgeni tanıdım ben bunu. E, o zaman bak bununla bu da eşit. Dolayısıyla bu da alfa olmak zorunda ikizkenardan. E, on beş on beş otuz verecek. Alfa derken alfa on beşmiş. Yani soru aslında bir geometri sorusuymuş ve bana kosinüs on beşi soruyormuş. Bakar mısın nereden çıktık, nerelere geldik? E şimdi hocam ben on beş yetmiş beş doksan üçgeni ezbere bilmem. E ben de bilmem ama bildiğimden yola çıkabilirim. Sonu beşli ise kırk beşi kullanırım. Bir şekilde bunu elde ederim ben. Ne diyeceğim yerine? kırk beş eksi otuz. Al sana on beşi verdi. Değer değiştirmedim. Sadece görüntüyü değiştirdim ve ben buranın ne eşit olduğunu biliyorum. Kos kırk beş çarpı kos otuz. Koş koş sin sin. İşaret değişecek. Sin kırk beş çarpı sinüs otuz. Şimdi yerlerine yerleştirdim. Kök iki bölü iki. Burası ne olacak? Kök üç bölü iki. Artı dedim kök iki bölü iki, artık bunları ezbere biliyoruz değil mi? Kök altı artı kök iki bölü dört ile İşte cevabım gördüğün gibi geldi. Şimdi bu soru trigonometri sorusu muydu sence, geometri mi? İşte gerçekten trigonometri daha önce öğrendiğim bir sürü konuyu da içinde barındırıyor. O yüzden de bu kadar aslında keyifli bir konu. Şimdi çok alengirli görünüyor ama neticede açılara bakarsan açıların aynı ya. İlk önce bakıyorum kesin bir açılım var. Sindi koştu koştu sindi. Sinüs açılımı oldu. Hemen önce şu açıları bir yazacağım. Pi bölü on iki artı x, diğerindeki yani sinlerin içindeki açılara bakman kafi olacak. Birinci hangisi, ikinci hangisi direkt olarak belli oluyor. Ve sinüs aradaki işaretini korudu. Tık tık bu gitsin. Şimdi bu ne olmuş yani? Sinüs yüz sekseni on ikiye bölersem buradan on beş derece gelir. E bu kırk beş derece. Sin altmış. E ben bunu biliyorum. Kök üç bölü iki dedim. Şimdi indim aşağıya B'ye baktım. Kos kos sin sin varsa e koşarak başladın. Açıların da aynı. Madem öyle dedim burada bir kosinüs açılımı var.
Önce hiç üşenmem şu açıları bir yazarım. İkincisi neymiş? Pi bölü altı eksi x. Kosinüs işaretini değiştiriyordu. Eksi ise burası artı olacak. E bunlar gitti. Bu oldu otuz derece. Bu kaç derece? altmış. E topladım doksan. Kos doksan ne? sıfır. E o zaman ben buradan B'nin de sıfır olduğunu buldum. A da zaten buradaydı. E çarp diyor. E sıfırla onu çarparsam ne olacak? Tabii ki sıfır. Ay keşke önce B'yi bulsaydık değil mi? İşimiz daha kolay olurdu. Neyse pratik yapmış olduk. İşte daha bitmedi. Daha formüllerimiz var. Daha tanjantlar, kotanjantlar. Bir de onlardan bahsedeceğiz. Ama dediğim gibi çok keyifli kısımlardayız. Daha da keyiflenecek, daha da güzelleşecek. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.